Ellerini kalçasına koyarak yaranın açılmasını beklemeden sordu. Fistül var mı? 3 tane. Süpürasyon akıntı? Çok var. Her gün. Bir çığlık kopardım. Yara açıldı. Operatör eğildi ve benim çok iyi anladığım vahim bir teşhis yerine geçen manalı bir sesle mırıldandı. Hmm. Hava dokundukça yaralı çıplak et derisiz gibi ürperiyor ve benden fazla korkuyordu. Daha büyük acılara hazırlanıyordum. Her yaradan içeriye birer sonda girecektir ve kemikteki çürüye kadar dayanacaktır. Asistanlar ellerinde parlayan madenlerle yaklaştılar. Dişlerimi sıktım ve gözlerimi kapadım. Çırpınmamam için tımarcı kollarımı, hasta bakıcı kız başımı tuttu. Gene kıvranıyordum. Ben sana ne vakit ameliyat yaptım? 2 yıl oluyor. Bir daha lazım. Bir taraftan yaranın etrafındaki etlere parmaklarıyla basarak, öte taraftan bende korkunun uyandırdığı yeni ruhsal cereyan takip ederek soramadığım suallere cevap veriyordu. Çare yok. Bu fistüllerden ikisi yenidir. Kürtaj lazım. Hatta sonra alçı bile lazım. Artık eklemi de feda edeceğiz. Ankilolose olmadıkça bu dizi kurtaramamayız. İltihap şiddetli. İhmal etmemelisin. Çare yok. Bu bacak kısılacak ve yere basamayacak. Ne yaparsın, böyle çekmek iyi mi? Yüzüme baktı. Başımı önüme eğerek gözlerimi sakladım. Bu kederimin son derecesini ancak benim bilebileceğim bir sır halinde bırakmak için galiba nafile bir felaket oldu. Operatör ihmalin davet edeceği fena neticelere dair telkinlerde devam ediyordu. Gene sordu. İyi mi böyle çekmek? Cevap vermedim. O kadar fena olmuştum ki dizimin sarılması bittiği halde kımıldayamıyordum. Giyinmeme yardım ettiler ve kollarımdan tutarak beni ayağa kaldırdılar.